Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Çaylak İle Filozof kitabını anlatacağım. Bu kitabın yazarı Özkan Öze'dir. Çaylak ile Filozof. Çaylak ile Filozof aslında birer insan. Ama çaylak namı değer aylak, yani çok aylak olduğu için, tembel, işe yaramaz olduğu için herkes ona aylak diyor. Ve herkes de bu durumdan şikayetçi. Kendisi ama aylak olduğunu biliyor ve o yüzden haklara sahip olduğunu düşünen birisi. Filozof ise ona doğru yolları göstermeye çalışan bir yaşlı kadın. Çaylak ile filozof bir gün tanışıyorlar. Filozof onu evine davet ediyor. Çaylak yani aylak diyor ki ona, ben çok güzel çay yaparım diyor. O da diyor o zaman senin lakabın çaylaktı zaten diyor. O da diyor çaylak yani çayla ilgili bir şey mi? Zaten çok güzel çay yaptığımı daha yeni söylemiştim. Çaydanlık gibi bir şey mi? Çaylak, çaydanlık. Böyle heceliyor. Filozof ise hayır. Bu yeni öğrenmeye başlayan, tecrübesiz, deneyimsiz ama hevesli bir öğrenci demek diye o çaylağın anlamını açıklıyor. Günler günler geçiyor ve çaylak filozofun yanında çok güzel şeyler öğrenmeye başlıyor. İlk önce disiplini öğreniyor. Sonra frambuazlı kekleri yiyor. Sohbet ediyorlar, çay içiyorlar. Rafları temizliyor. Kelime araştırıyor. Bilmediklerinin anlamını filozofa soruyor. Bilmediği şeylerin anlamını soruyor. Onun yaşantısını merak ediyor. Ama en çok da filozofun hikayelerini dinlemeyi çok seviyor. Filozof ona hikayeler anlatıyor. Ama bazıları yarım kalmış, bazıları da onun hiç ilgisini çekmiyor. Ama yine de dinlemeye bayılıyor. Çaylak artık filozof ile çok iyi geçinmeye başlıyor. Sana ne diyeyim diyor. Büyük anne de diyor, olmaz diyor. Ben sana nene diyebilir miyim diyor. O da olmaz diyor. O beni çok yaşlı gösterir diyor. O zaman ben sana yine filozof diyebilir miyim diyor. Ben de sana çaylak diyeyim o zaman diyor. Ve çaylak ile filozof çok iyi arkadaş oluyorlar. Filozof çaylaktan büyük olsa da aynı sanki onun yaşıtıymış gibi. Evet arkadaşlar, bu kitabımız da bu kadar da hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın.